Belediye personeli. Geldiğimiz ilk günden beri zorluklar çektik. Sel, arkasından pandemi. Ve biliyorsunuz sizi işe alan da ben değil. %95'iniz benden önce işe girenler. Hiçbirinizin ekmeğiyle oynadım mı? Pandemi sürecinde maaşlarımızı aksattık. Hiç sordunuz mu başkanım, Akçakoca Belediyesi'ne günde kaç lira para giriyor diye? 2 milyon lira, 3 milyon lira bir şokun, bir A101'in cirosu kadar para gelmiyordu. Biz ne yaptık? Piyasaya olan bütün şeyleri erteledik. Mümkün mertebe bütün hep o paraları işçilere yönlendirin dedik. Çünkü zor günlerdi. Buna rağmen içinizde sizleri siyasi amaçlar uğruna farklı farklı yönlendirmeye kalkan arkadaşlar oldu mu?
Oldu başkanım.
Oldu. Sonra bir sözleşme imzaladık. Size 60 yıllık sendikaların hakları olan sendikaya geçişinizi onayladım mı? 140 kişinin onaylandı. Ondan sonra tuttuk bütün 40 saatlik, 45 saatlik çalışma saatinizi 40 saate düşürdük mü? Düşürdük. Şimdi geldik bugünlere.
Sizler bizden önce 1 lira için tahkimlere gittiniz mi? 1 lira, 1 lira. Sizi savunduklarını söyleyenler tarafından size 2 yıl boyunca 1 lira hakkınızı almak için uğraştırdılar mı? O belediye meclisinde ABİTAŞ'ın işçilerini maaşlarını ödemek için bütçenin artırımına hayır dediler mi? Çıkıp da başkan maaşları ödeyemiyor dediler de ben çıkıp da işçilere sordum, maaşlar ödeniyor mu? Hep birlikte ne dediniz? Ödeniyor. Dün maaşlarınız yattı mı?
Yattı başkanım.
Yattı. Peki geldiniz bugüne. Bugün de belki de Türkiye'de en çok zammı veren belediye başkanı ve ekibi olarak sizlerle anlaşmaya vardık mı? Vardık. Neye vardık? 39 kişinin maaşını ilk 6 ay için yüzde 93, ikinci 6 ay için yüzde 103. Yani 14 lira, 9 lira alan 14 lira maaş alacak mı? Alacak. İkinci 139 kişiye ilk 6 ay için yüzde 109, ikinci 6 ay için yüzde 120'ye yakın zam yaptık mı?
Yaptınız başkanım.
Peki içinizde yine 5-10 tane kişi var. Onlar da sizin akıllarınızı karıştırıyor. En çok sordum sendika başkanına, Bolu Belediyesi dedi, yaptı dedi. Kaç lira veriyor dedim maaş? 12 lira yap. 12 bin lira veriyor. Biz 14 bin lira veriyoruz dedim. Dedim ki sen acaba memleketçilik mi yapıyorsun dedim.
Yakıştı sana. Her şey yakıştı.
Şimdi arkadaşlar, bir yerin yönetimi öyle kolay değildir. Hele özellikle dıştan gelen zorluklar olduğu zaman. Peki biz bu zorlukların uğrunda uğraşırken sizin için muhasebeye isterseniz gidin sorun. İlk önce işçinin maaşı, daha sonra diğer işler diyen bir belediye başkanı olmaya çalıştım mı sizin için? Çünkü neden? Sizin muhteşem çalışmanızı, sizin o dirayetinizi ve sabrınızı gördüğüm için her zaman sizin yanınızda olmayı tercih ettim mi? Bir sürü siyasi kendime göre zorlukları üstlenmeme rağmen bir gün bu fikirden taviz verdim mi? İşçinin hakları ilk öncedir diyen bir belediye başkanı olma riyasetinden ayrıldım mı? Ayrılmadım. İşte bugünlere geldik. İşte dediğim gibi yüzde 120 zammı verdik. Ve dahasını da vereceğim.
Yavaş yavaş artık oturdu sistem. Birileri gibi elma konuşulurken yok armut buydu, onun için biz buna elmaya okey demiyoruz. Ya kardeşim sen elmayı bir evetle hayırla bir onayla da ondan sonrasına bak. Ondan sonra da çıkarsın televizyonlarda, YouTube'larda bir konuşursun. Ne yaptın? Adama sorarlar. Siz yönetirken bu memleketi 1 lira için bu işçiyi tahkime yolladınız mı, yollamadınız mı? Sizlere, bakın sizlere duacıyım. Elbette ki belli bir çoğunluğun içinde 5-10 kişi olacak o huzuru bozmak isteyen. Sizler bana güvendiğiniz için ben size güveniyorum. Sizin muhteşem çalışmanızın her zaman yanında olduğumu bilmenizi istiyorum. İşçi kardeşimin, temizlikçi kardeşimin sabahleyin o yazı yediği günleri gördüğüm zaman onların çok daha şeyleri hak ettiğini ve belediye başkanı olarak da o hakları daha daha iyi nasıl yapabilirim, onun felsefesiyle sizlere belediye başkanlığı yapmaya çalışıyorum. Sizlere çok lafı uzatmak istemiyorum. Daha çok daha güzel günler geçireceğiz.
İnşallah Allah'ın izniyle.
Her şey yoluna girdi. Takır takır saat gibi gidiyor. Birileri bunu çekemiyor. Çünkü onların akılları, dimakları yetmiyor. Yani Vizyon TL zamanından konuşmayacaksın, icraata bakacaksın. Hepinize tekrar hayırlı olsun diyorum. Hepinize geçen bu zaman zarfında sabırlarınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Her zaman sizin yanınızda olan bir belediye başkanı olarak daima da olmaya devam edeceğim. Hepinizi canı yürekten Cenab-ı Allah'a teslim ediyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Değerli arkadaşlar, Belediye Sendikası Bolu Şube Başkanı olarak başkanımız zaten gerekli açıklamaları yaptı. Burada benim sizi fazla ayakta tutmama gerek yok. Ben öncelikle şahsım ve şubem adına ve sizlerin adına Okan Başkanımıza ve emeği geçen Yüksel Başkanımıza ve diğer müdürlerimize çok teşekkür ediyorum.
Evet, hayırlı uğurlu olsun. Bakalım imzalayalım. Nerede? Kağıdı getir bakayım.
Ses. Okan Başkanımıza çalışan arkadaşımız çiçek takdim edelim. Yüksel Başkanım, siz de böyle alalım. Teşekkür ediyoruz. Teşekkürler arkadaşlar, sağ olun.
Çiçekler var. Bir Ahmet Şen, bir Serkan Şen'in çiçekleri var.
Ahmet, Serkan.
Teşekkür ederiz abi.
Teşekkürler arkadaşlar.
Bir resmini de biz alalım. Başkanım da olsun.
Hatta işçiyi şöyle şey yapalım başkanım.
Bence böyle evet yapalım ya.
Arkadaşlar sırayla şey yapacağız lütfen. Tamam, verdik başkanım. O ne ya? Kim yiyecek bunu? Çok fazla ya.
Ya ye.
Arkadaşlar şöyle bir sıraya geçebilir miyiz? Arkadaşlar şöyle lütfen rica ediyorum. Lütfen. Lütfen sıraya geçelim. Sıraya geçelim arkadaşlar.
Başkanım her zaman seni konuşuyorum vallahi.